Ya bu da ne kadar kolay bir maç oldu ya. Şunun oynayışına baksana.
Aynen kardeş, aynen. Of, ne Zeus attım dayı enayiye. O değil de bu AWP skin ne kadar güzelmiş ya dayı, ben bunu nasıl alırım?
SkinsMonkey. Sen de hemen Skins Monkey'e girip skinlerini takaslayabilirsin. Ama şu sağ üstteki benim profil resmime çok takılma. Burada Servet Sayar var lan. Servet Sayar ne alaka?
Servet Sayar. Karımı siktin ya sen.
Çok önceden kalmış büyük ihtimal. Arkadaşlar onu 5 verin. Ücretsiz 5 dolar kısmına gelip ALUDHX yazarsanız size ilk 100 dolarlık takasınızda bedavadan 5 dolar verecek. Ama sadece 100 dolarlık takasa değil. 30 dolara da veriyor, 10 dolara da veriyor, 50 dolara da veriyor. Ve artışını sol alttan şu anda zaten görüyorsunuz. Fenasal bir şey. Herkese tavsiye ederim. Ek olaraktan şunu söyleyeyim. Gelip artı kısmına gelip burada yükleme kısmında ALUDHX yazarsan da sana %30 yerine %35 yatırım bonusu verecek. Tekrardan bilgin olsun. Bu arada arkadaşlar bu siteyi aktif olarak kullanıyorum. Çok da önceden de kullandım. Buradan skinlerini seçiyorsunuz ve karşısına bütçene uygun olan skinleri görüyorsun tek tek. Stickerlarına bakabilirsin, silahı inceleyebilirsin. Mesela baksana manyak bir AWP skini var burada. Bu AWP'nin bu güzelliği şaka mı? Daha inelim, daha inelim. Ne var? İstersen tabii ki buradan fiyatı da kendin ayarlayabilirsin ama bence bütçene uygun eşyalara bakmak her zaman daha mantıklı. Buradan takas kilidini tek tek ayarlayabilirsin elinde. 4 gün, 3 gün, 5 gün, 2 gün istersen takas kilidi olmayan eşyaları da görebilirsin. Bunları direktman anında envanterine çekebilirsin. Bilgin olsun. Buradan silahın aşınmışlık durumunu, dış görünüşünü seçebilirsin. PN, VV,
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Salaş görmüş, fabrikadan yeni çıkmış, ne istersen var. Her şekilde skin'i arayabilirsin. Silahın türü, hatta rengine göre bile. Çok fantezik bir şey ya. Kırmızımsı silahlar ve pembemsi silahlar olarak bakın bunlar pembemsiler. Manyak bir şey. Cikitine de pembe <laughs> sayması beni birazcık güldürdü. Evet arkadaşlar, sizlere göstermek için hemen bir takas yapalım. SSG'mi seçiyorum. Bütçeme uygun silahları seçiyorum ve aslında şu AK güzele benziyor. Şöyle bir stickerlarına bakalım. Evet arkadaşlar, bu AK'yi sizlere çekilişte veririz ileride. Bu AK'yi hemen bir çekelim. AK'mizi seçiyoruz. Eşyaları takasla diyoruz ve SkinsMonkey bize direktman takası yollayacak. Hemen Chrome'dan takası hazır diyorum. İtemi kontrol ediyorum. Takası kabul ete basıyorum ve telefondan onayı verdikten sonra şak onaylandı. Ve direktman item envanterimize geliyor arkadaşlar. Şunun şu güzelliğine bakar mısınız? Mükemmel ve hızlı bir trade oldu. Onun dışında sitede ek olaraktan yapabileceğiniz belirli şeyler daha var arkadaşlar. Hediyeler kısmına gidip sitenin her gün, her hafta, her ay yaptığı çekilişlere sizler de ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz arkadaşlar.
Altıda tokava.
Bu araba kime çıkıyor? Sana çıkıyor. Götüne sok. Piç. Bugünün çekilişi mesela bir tane Fever Dream AWP. Bedavadan katılabilirsiniz. Skins Monkey'e e-postanızı doğruladığınızda, Steam grubuna katıldığınızda vesaire vesaire. Avatarınızı değiştirdiğinizde bile bilet hakkınız oluyor mesela. Benim şu anda 35 bilet hakkım var. Belki bana çıkar, belki size çıkar. Denemeden geçmeyin. Hiçbir şartı yok arkadaşlar. Bedava katılıyorsunuz, gruba katılıyorsunuz. Bu kadar basit. Adamlar uğursuz çekilişi yapıyorlar. Bizden birine çıksa güzel olmaz mı? Ek olaraktan Skins Monkey'e e-postanızı falan filan doğrularsanız da size bedavadan para verecek. Bilginiz olsun arkadaşlar. Site çok güvenilir, çok başarılı, çok temiz ve senelerdir aktif olan bir site. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Buradan dolar olarak kullanmayayım dersen tüm para birimleri var. TRY'yi bile seçebilirsin ama TRY ile çok takas yapmanı önermiyorum. TL ile takas yaparsan bir tık içeri kaçabilir. Ya fiyatları aynı ama kafan karışır. O şekilde düşün. Zaten takası yaparken tekrardan dolar olarak göründüğünü görüyorsun. Ve ek olaraktan sitede 7/24 canlı destek var arkadaşlar. Bir takasınızda bir problem mi oluştu? Direktman canlı desteği yazıp problemi halledebilirsiniz. Kesinlikle çok kısa sürede bu probleminizi çözeceklerdir. Bilginiz olsun. O zaman arkadaşlar bu video buraya kadardı. Eğer Skins Monkey'e gidip benim kodumu kullanırsanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Kod ALUDHX her yerde aynı. Aludhx'e girmeyi unutmayın. Bu arada çekiliş de bundan sonraki videoda açıklanacak. Çünkü bu Skins Monkey olayı beni çok uğraştırdı. <laughs> Sağ olsunlar. Çok hızlı yaptılar. Helal olsun diyebilirim. 5 gündür falan bu promosyon kodu ıvır zıvırlarıyla uğraşıyoruz. Ve benim de bazı kendi kişisel problemlerim vardı. O yüzden videolar aksadı. Bilginiz olsun.